Merhaba arkadaşlar, Spor Artı Eğlence kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kargomda Ne Var videosuyla birlikteyim ama gördüğünüz gibi mega bir kargo var. Mega kargonun içerisinde ne var? Ee, şimdi hep birlikte öğreneceğiz. Panini'den geldi. üç paket geldi Panini'den ve bu sevinç e, beni havalara uçurdu çünkü çok güzel kargolar geldi. İçerisinde ne olduğunu bilmiyorum gerçekten çünkü sürpriz oldu. Sürpriz bir şekilde geldi. Bu yüzden Panini Türkiye'ye çok çok teşekkür ediyorum. Var olsunlar. Gerçekten çok çok hoşuma gitti bu kargoları ve e, bu kargolarından dolayı da şöyle bir şey e, söylemek istiyorum arkadaşlar. E, Panini Türkiye biliyorsunuz ki Facebook sayfasında takip edebilirsiniz. Instagram sayfasında takip edebilirsiniz. Ve ödüllü yarışmalara da katılmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Ve şimdi de Panini bize ne göndermiş hep birlikte bakacağız. Siz de bana kargo yollamak isterseniz arkadaşlar adresimi e, vereceğim arkadaşlar, göndermek isteyen arkadaşlara. E, adresimi verdikten sonra bana göndermek isteyen arkadaşlar e, benle irtibata geçsin e, veya benle takas yapmak isteyenler benle irtibata geçsin ve onlarla güzel bir takas yapalım. İlk paketimizi açalım, bakalım içerisinden neler çıkacak. Bakalım Panini Türkiye bize neler göndermiş. Çok çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Ve Bismillah diyoruz <laughs> derken de Euro iki bin on altı stickerları karşımıza çıkıyor. Gerçekten çok güzel ama biz bir paketi açamadan karşımıza bunun çıkması gerçekten çok güzel. Albüm. Albümle karşı karşıyayız arkadaşlar. Euro iki bin on altı albümü şu an kadraja girmiyor ama şurada Türkiye'nin olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar ve bu da gurur verici tabii ki de. Evet, sanırım bir çıkartma paketi geldi. Hayır, bir çıkartma paketi değil, iki çıkartma paketi geldi ve bu da demek oluyor ki sanırım diğer paketlerde de aynı şeyler, e, olacak. yüzde seksen ihtimali ile. Bakalım bunlarda neler var. Ee, evet, sanırım aynı. Bakacağım hemen içeriğine.
Evet. Evet, burada da yine iki paket var arkadaşlar. İki paket artı bir albüm. Albüm de burada arkadaşlar. Diğer paketimizi de açalım. Bonkör davranmışlar ve üç paket göndermişler. Albümü olmayanlar, albümü olmayan arkadaşlar e, kargo yoluyla ya da başka bir yolla Adana içerisinden olan kişiler varsa onlara yollayabilirim, teslim edebilirim. İsteyen olduğu takdirde boş albümlerimden bir tanesini seve seve veririm ve böylelikle altı paket çıkartmamız oldu ve bu da gerçekten çok sevindirici. Ve albümlerimiz var. Albümümüzü inceleyeceğiz. İçerisinde çıkartmalar var mı? Yok. Ben göremedim. Evet, içerisinde çıkartma yok. Evet, hepsi aynı. Ee, o zaman isterseniz e, bu videoda incelemeyeyim ya da inceleyeyim mi? E, henüz karar veremedim. Ama inceleyeyim, ince, inceleyeyim, inceleyeyim. Sizin için de çok güzel olur. Ve şimdi de Panini Euro iki bin on altıyı e, çıkartma koleksiyonunu hep birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. İlk sayfa gördüğünüz gibi bu şekilde. İkinci sayfada fixture var ve gruplar. Türkiye'nin bulunduğu grup D grubu ve e, Fransa'daki statlar çok güzel statlar. Paris, Parc des Princes, Bordeaux, Lens, Lille, Lyon, Marsilya, Nice, Saint Denis, Toulouse, Saint-Étienne. Gerçekten çok güzel statlar var. Ve çok güzel bir sayfa. Grup e, şeyi bu. Grup A'nın logo ve büyük ihtimalle birkaç resim var bu sayfada. Fransa'nın sayfası var karşımızda. Paris'in efsane şehir sembolü var burada ve bu da demek oluyor ki Türkiye'de olacak. Ee, Türkiye'de İstanbul Boğaz Köprüsü'nü bekliyorum. Evet, önemli oyuncular olarak Anthony Martial, Antonio Griezmann, Schneiderlin, Matuidi, Pogba, Varane ve Sakho göze çarpan isimler. Benzema yok. Benzema çünkü cezalı. Ve evet, Fransa ve Romanya Evet, Romanya gördüğünüz gibi Romanya'da önemli isimler Marika, Keşerü, Stancu, e, Torje, Torje, Gabriel Torje Türkiye'de de oynuyor. Pintili, Maxim ve Sapunaru göze çarpan isimler. Arnavutluk, Arnavutluk'ta göze çarpan Lorik Cana var, eski Galatasaraylı Kukeli, Taulant Xhaka var ve Sokol Çikaleşi. Çikaleşi de ülkemizde oynuyor Arnavutluk takımı için. Ve bakalım İsviçre. İsviçre'de Yann Sommer, Lichtsteiner, Ricardo Rodriguez, Valon Behrami, Gökhan İnler, Xherdan Shaqiri, Xhaka ve Haris Seferovic ile Josip Drmic göze çarpan oyuncular. Evet, İngiltere. İngiltere'de göze çarpan bir sürü oyuncu var. En önemlilerini sayayım: Joe Hart, Phil Jones, Luke Shaw, Jordan Henderson, Jack Wilshere, Sterling, Walcott, Rooney, Jamie Vardy ve Harry Kane. Biliyorsunuz ki Jamie Vardy de Leicester City ile büyük bir yükselişe geçti ve köy hayatından, kasaba hayatından, işçilikten şu an Euro iki bin on altıda. Rusya'dayız. Rusya'da Ignashevich, Berezutski, Kombarov, Zhirkov, Denisov, Dzagoev, Shatov, Cheryshev, e, Denis Cheryshev bir ara Real Madrid'de oynadı. Kokorin ve Artem Dzyuba ile Kerzhakov isimleri dikkate çeken, dikkati çeken isimler ve Galler ilk kez bu turnuvaya katılıyor. Dikkati çeken isimler Hennessey, Joe Allen Liverpool'da oynuyor. Joe Ledley, Aaron Ramsey, Gareth Bale, Hal Robson Kanu, bunlar Galler'de dikkat çeken oyuncular. Slovakya, Slovakya'dayız. Slovakya'da dikkat çeken oyuncular Martin Skrtel Liverpool'lu, Juraj Kucka, Vladimir Weiss, Marek Hamšík, Stoch ve Adam Nemec dikkat çeken isimler. Bu arada sandalye beni rahatsız ediyor. Ee, onu bir çektim. Ve Almanya'ya geldik. Hem Almanya'yı anlatmaya gerek yok. Almanya'da bir sürü yıldız var. En önemlilerini sayayım. Manuel Neuer, Mats Hummels, Toni Kroos, İlkay Gündoğan, Andre Schürrle, Draxler, Özil, Reus, Podolski, Götze ve Müller. Ki Gomez'in olması lazım. Ee, Gomez gerçekten çok formda. Bakalım olacak mı? Ukrayna, Ukrayna'dayız. Ukrayna'da dikkati çeken Rakititski, Shevchuk, Deniz Garmaş, e, Stepanenko ve Konoplyanka dikkat çeken isimler. Yarmolenko da e, içerisinde dahil. Ve Polonya'ya geldik. Polonya'daki en önemli oyuncu tabii ki de Robert Lewandowski olacak. Szczesny, Ve Şukula, Şukala var. Bizim ligimizde oynuyor sanırım. Pisce, Krychowiak, Błaszczykowski, Sebastian Mila, Kamil Grosicki, Milik ve Robert Lewandowski. Polonya'nın etkili silahları. Geldik Kuzey İrlanda'ya. Kuzey İrlanda'da şöyle bir göz gezdirin. Jonny Evans var. Manchester United'da oynayan. Başka bakıyorum. Evet, Lafferty var. Başka da tanıdık oyuncu yok benim için. Kodları giriyoruz arkadaşlar. Kodları giriyoruz ve oyunun online'da da oynayabiliyoruz. No to the Raskim. Ee, ırkçılığa hayır. Raskim mi, Rakisim mi şu an şey yapamadım. Telaffuz edemedim ama İngilizcem de iyidir ama ırkçılığa hayır diyoruz arkadaşlar. Götze, Arda Turan dikkati çeken oyunculardan. Evet, bütün oyuncular neredeyse var. Ve geldik Türkiye'nin grubuna. Türkiye'nin grubunda İspanya, Çek Cumhuriyeti ve Hırvatistan var. Bakalım Türkiye'de hangi şehir sembolü olacak burada. Geldik İspanya'ya. De Gea, Casillas, Ramos, Pique, Alba, Carvajal, Busquets, Fabregas, Iniesta, Koke, Isco, Cazorla, Mata Silva, Pedro Morata, Costa ve Paco Alcacer var. İşimiz gerçekten çok zor arkadaşlar. Çek Cumhuriyeti'ndeyiz. Petr Cech, Kaderabek, Kadlec, Sivok, Darida, Plasil, Grosicki, Dočkal, Pilar, Vidra, Skoda, Lafata ve Thomas Nesit var. İşte Türkiye'ye geldik ve gördüğünüz gibi İstanbul Boğaz Köprüsü beklediğim Kapadokya var, Nevşehir, Halılar var Gaziantep'ten ve Efes Antik İzmir'den. Türkiye'mizin kadrosunu sayıyorum arkadaşlar. Volkan Babacan, Serdar Aziz, Hakan Balta, Gökhan Gönül, Semih Kaya, Şener Özbayraklı, Mehmet Topal, Ersan Gülüm, Emre Taşdemir, Ozan Tufan, Caner Erkin, Gökhan Töre, Selçuk İnan, Volkan Şen, Arda Turan, Hakan Çalhanoğlu, Oğuzhan Özyakup, Olcay Şahan, Umut Bulut ve Burak Yılmaz. Müthiş bir kadro. Türkiye'nin kadrosu ve Türkiye'ye geldikten sonra artık diğer takımlar benim için önemli değil. Subasic, Sırna, Çorluka, Dejan Lovren, Brozovic, Modric, Kovacic, Rakitic, Halilovic, Mandzukic yer alan isimler. Belçika'da gerçekten çok güçlü bir takım. Courtois, Mignolet, Kompany, Lombard, Jason Denayer, Alderweireld, Nainggolan, Fellaini, Witsel, De Bruyne, Hazard, Carrasco, Dembele, Benteke ve Lukaku. Belçika'nın silahları o kadar çok fazla ki.
Çok güzel. Ve dikkatimi çeken buradaki sayfa ne diye e, düşünüyorsanız arkadaşlar, ilk on birler bunlar. Oyuncuların ilk on birleri. İtalya'dayız. İtalya gerçekten çok kötü bir sezon. İtalya gerçekten çok kötü bir dönem geçiriyor. Ama yine de iyi kadrosu var. Buffon, Barzagli, Chiellini, De Rossi, Florenzi, Florenzi, Pirlo, Marchisio, Verratti, Shaarawy, Candrevi, Candreva, pardon, e, Soriano, Insigne, Ciro Immobile, Eder ve Graziano Pelle ve Mario Balotelli yok. Dikkatimizi çekti. Kuzey İrlanda, e, İrlanda Cumhuriyeti'ne geldik. Kuzey İrlanda'ya geçtik biliyorsunuz ki. Shay Given, John O'Shea, Stephen Ward, e, ve James McCarthy, Adam McGeady, Robbie Brady, Robbie Keane dikkat çeken isimler. İsveç'e geldik. Isaksson, Granqvist, Martin Olsson, Jimmy Durmaz, Albin Ekdal, Emil Forsberg, Kim Källström, Sebastian Larsson, Erkan Zengin, Pontus Wernbloom, Marcus Berg, Toivonen, John Guidetti ve Zlatan İbrahimovic. Geldik son dört takıma. Patricio kalede, Portekiz'de Bruno Alva, Alves, Pepe, Coentrao, Vieirinha, Danilo Pereira, Carvalho, Moutinho, Nani, Veloso, Dani, Ronaldo ve Quaresma dikkati çeken isimler Portekiz'de. İzlanda, lanet İzlanda, e, bizim geçmemizi resmen engelliyorlardı. Ama Skulason, Arnason, Sigurdsson, Gunnarsson, Gudmundsson ve Gudjonsson gibi çok önemli oyuncular var. Ve Avusturya, Avusturya'yı yenmiştik biliyorsunuz ki. Robert Almer, Ramazan Özcan, Christian Fuchs, Alexander Dragovic, David Alaba, Baumgartlinger, Martin Harnik, Arnautovic, Junuzovic ve Okit, Okotie, Sabitzer ve Marc Janko etkili silahları Avusturya'nın. Çok uzun sürdü. Özür diliyorum sizden arkadaşlar. Macaristan'a geldik. Attila Fiola, Adam Lang, Zoltan Gera, Balázs Dzsudzsák önem çeken isimler. Adam Szalai da var. Onu da unutmayalım. Ve eskilerden kareler. Bakalım Türkiye'yi görecek miyiz ki iki bin sekizde önemli bir e, yarı final maçı oynamıştık ki evet, burada iki bin sekizde kareler var. iki bin, iki bin dört Yunanistan şampiyon olmuştu biliyorsunuz ki. iki bin sekiz İspanya, iki bin on iki yine İspanya şampiyon olmuştu. Ve burada da çok güzel şeyler var arkadaşlar. Koleksiyonu edindiğiniz zaman e, Euro iki bin on altı ile ilgili istatistiklere erişebilirsiniz arkadaşlar. Ve bu da Euro iki bin on altımızın tanıtım videosu gibi oldu arkadaşlar. Ee, tabii ki de stickerları açacağım en kısa zamanda. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Çok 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 uzun bir video oldu. O yüzden özür diliyorum ayrıyetten. Stickerları en kısa zamanda açacağım arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.